Evet sevgili Parodiailesi, bu haftaki YouTube videomuzda Yaprak'la beraber penaltı yarışması yapacağız. Üçer tane penaltı seri atışları gerçekleştireceğiz. O kazanırsa ben ona bir çift ayakkabı, ben kazanırsam hafta sonu evde tatil keyfi yapacağım. Evet Yaprak, düşüncelerin ne?
Yalnız başına tatil keyfini geç. Sen benim ayakkabıyı al, kenara çekil.
Dur bakalım, iddialı konuşuyor ama sonunda kim kazanacak, kim gülecek göreceğiz. Şimdi hep beraber top sahasına geçiyoruz.
Ay, Erzurum halayı.
Ben ne anlarım ısınmadan aşkım.
Allah Allah, top
Anne dön dön. Anne ip atlarmış gibi yap. Telefon.
Evet, koşmalara devam. İyi ısındık arkadaşlar. Şimdi penaltı atışlarına geçelim. Poyraz'a karşı üçer tane penaltı at, penaltı atışı yapacağız. Birinciliği kazanan, dediğim gibi ben ona ayakkabı alacağım. O kazanırsa. Ben kazanırsam da bir hafta sonu beni dışarı çıkartmama sözü verecek. Evet Poyraz, gel bakalım buraya öncelikle. Gel Poyraz. Gel buraya, tamam. Evet. Kalecimizi yakından tanıyalım. Adın soyadın.
Poyraz Gündüz.
Evet Poyraz, ne zamandan beri futbolla ilgin var?
Bir ay falan oluyor.
Bir ay. Onun öncesi neyle uğraşıyordun?
Yine futbol.
Hayır, olur mu canım?
Ha bilgisayardaydım ama bi- bilgisayarı da bıraktım.
Bilgisayarda hangi oyunları, bilgisayarda hangi oyunları çok seviyorsun?
Eskiden Zula oynuyordum, onu bıraktım. Şimdi de Valorant'a başladım ama artık oynamıyorum bilgisayarda oyun.
Peki P U B G oynuyor muydun?
Aa,
P U B G hiç oynamadın mı?
oynamadım.
Evet, bizim oğlan hiç P U B G oynamamış arkadaşlar. Şimdi kalede Poyraz bize yardımcı olacak. İlk penaltıları Yaprak çeksin. Evet Yaprak, gel seninle tanışalım. Kendine güveniyor musun?
Merhabalar arkadaşlar. Ben Yaprak Gündüz. Kendime güveniyorum. Desteklerinizi bekliyorum lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.
Kardeşim, televizyon yarışmasında değil ya, sonuçta bir aile yarışması burası. Kendine güveniyorsan da güveniyorsundur.
Evet, kendime çok güveniyorum Haydar.
Poyraz.
Kendime gerçekten güveniyorum.
Çok mu güveniyorsun abi?
Ben ayakkabıyı alacağım.
Hadi bakalım, görelim.
<laughs>
İnşallah boşanmadan eve gidebiliriz arkadaşlar. Poyraz getir topu bakalım. Poyraz. Evet. Top sağ, penaltı sahasına dikti Yaprak. Düdük sesi geliyor. Düdük sesi geldi. Evet. Hop. Evet. Bir de sıfır. Yaprak ilk topu dışarı salladı arkadaşlar.
Kaleci sağlam.
Şimdi ikinci penaltı atışını gerçekleştiriyoruz. Ya Poyraz, yavaşça verir misin topu? Evet. Evet Yaprak.
Penaltı atışına topu çizdi. Üç tane, üç tane canım. Evet. Şimdi ikinci topu atıyor. Attı. Allah be. Yedi. İkide bir oldu. Poyraz bu penaltı yenilmezdi aslında. Evet. Üçüncü penaltıyı tam kale sahasının arkasına çek. Yaprağın vuruşuyla beraber. Kaleciyi bozma. Hadi. Evet arkadaşlar. Ve kaçtı. Oynatma kaleciyi. Kaleciyi oynatma. Oha dedim. üçte iki yaptı. Evet şimdi mikrofonu Yaprağa bırakıyorum.
Hayır, daha son bir atak daha var.
üçte, hayır canım, üçer tane atıyoruz. Evet şimdi <laughs> penaltı atışı bende.
Arkadaşlar çok yorucuydu.
Poyraz.
Gerçekten çok yorucuydu arkadaşlar.
Arkadaşlar ben nasıl olsa dönüş yapacağımı bildiğim için fazla zorlamadım.
Bakalım görelim arkadaşlar. Görelim.
Yaprak üçte iki yaptı. Sıra bende. Şöyle biraz seni bu tarafa alalım.
Tabii ki de.
Evet. İlk penaltısı geliyor arkadaşlar.
Poyraz korusana.
Abi hafta sonu dışarı çıkmak, çıkmamak demek nedir?
Oğlum ayakkabı alacağım kendime, ayakkabı yenersem. Yok.
Evet. İkinci penaltı.
Annen için, annen için.
Bak göstererek atıyorum arkadaşlar. Poyraz'ın sağına atacağım. Benim soluma. Geliyor top.
Poyraz!
Arkadaşlar çocuk bayıldı.
Çocuk bayıldı. Oğlum. Oğlum iyi misin? Böyle böyle annesi annesi.
Hadi bakalım. Kalk bakalım. Evet.
Arkadaşlar yeniliyorum ya. Böyle bir şey yok ya.
Evet arkadaşlar sonuçta ben yılların futbolcusu değilim. Benim sağım solum belli olmaz.
Hadi inşallah kaçır Poyraz. Kaçırırsan ben kazanıyorum.
Hayır kazanmıyorsun, beraber olur. Şu an beraberiz. üçte iki yaptı. O üçte iki yaptı. Şöyle güzel bir şey yapacağım. Penalka penaltısı deneyeceğim. Poyraz bakayım penalka penaltısını kurtarabilecek mi? Geliyor.
Ay inanmıyorum ya.
Vay. Evet arkadaşlar ilk penaltı serisi bitti. bir sıfır ben önde kapattım. Şimdi ikinci seriye geçtik. Burada bir değişiklik yaptık. Kaleye kızımız Öykü'yü geçirdik. Evet Öykü, senin duygu ve düşüncelerini alalım.
Kalede yapabileceğimi sanmıyorum ama deneyeceğim. İlk kez kaleye geçiyorum.
Evet kızım kaleye ilk defa geçiyor. Ben bu seferki penaltı atışlarını gözlerim kapalı atacağım. Yaprak yine gözleri açık ve kaleyi görür bir şekilde penaltı kullanacak. Evet Yaprak, sen ne diyorsun? Bu sefer başarabilecek misin?
Bu sefer başaracağım ama tavuk dünyasına da gitmek istiyorum. <laughs>
Evet. Burada ürün reklamı yapmıyoruz. Herhangi bir tavuk da olur. Sana döner ekmek alırım. Ödeşmiş oluruz.
Hayır onu istemem ben.
Evet Öykü, kaleye geçiyorsun. Evet kaleye geçiyorsun Öykü. Evet. Şimdi ilk yine Yaprak başlasın. Bayanlar önden başlar. Evet Öykü, sana güveniyorum. Öykü ellerini çıkart elinden. Zaten senin üzerine atar o. Bir yere gitmene gerek yok. Hadi Yaprak. Bir de bir yaptı.
Kaleci miydi?
Bir...
Hadi be neydi? En azından sana kazandırmadım.
Hadi hadi. Bir de bir yaptı Yaprak. Evet, ikinci penaltı atışını atacak.
Öykünün yerine ben de kaleye geçebilir miyim sonra bana sıra gelince?
Hayır. Hayır. Çünkü benim gözlerim kapalı olacak zaten. O yüzden gerek yok. Ya Öykü bir hareket yap ya. At. Bir tane kurtar da bari şansım olsun galibiyet için. Allah Allah. Hadi.
Bu kalede ezik ya.
Evet arkadaşlar. Üçüncü penaltı atışlarında biz kaleye geçeceğiz arkadaşlar. Yaprak'la ben karşılıklı kaleye geçeceğiz. Allah Allah. Üçte üç.
Yağacağım lütfen.
<sighs> Arkadaşlar. Evet. İlk penaltı atışını üçte üç yaptı. Ben gözlerimi kapatarak penaltı atacaktım ama hiçbir anlamı kıymeti kalmadı. Bir tane bile kaçırsam kazanmak için hiçbir şansım yok. Ama yine de karşı tarafa saygısızlık olmasın diye karşı tarafa saygısızlık olmasın diye penaltı atışlarını yapacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak.
Sen gözlerini kapat bence aşkım.
Evet anne.
Evet anneciğim.
Duygularım ve düşüncelerim.
Anneciğim şu an e, üç tane attım.
Evet.
İnşallah baban atamaz.
İnşallah.
Ben kazanırım.
Hadi hadi. Hadi Poyraz, çekiyor musun?
Evet Haydar çekiyor.
Evet arkadaşlar.
Öykü kurtar. Topun geldiği yere kurtar Öykü.
Babam, babam vurdu be.
Öykü sen nasıl bir kalecisin ya?
Öykü! Çıkar şunu kaleden, gözünü tut ya.
Bir de bir. Hayır hayır hayır. Ya bozma kamerayı ya.
Hayır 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 bozma. Bozma, babanı şu an çekemiyorsun.
Allah Allah.
Babanı çekemiyorsun tam.
Babamı çekmeyeceğim zaten.
Öykü topu, topu takip et kızım.
Tutsana, zıpla. Öykü.
Topu takip et. Ee.
<laughs> Evet, anne duygularını düşünceleri.
Ya beni çeksenize. Ya yakına girme annenin. Evet, ikide iki gidiyorum arkadaşlar. Şimdi üçüncüye.
Arkadaşlar ya, ya yenildim yani ya. Gerçekten yenildim. Hadi kızım topu kontrol etsene sen.
Evet hadi arkadaşlar.
Aç böyle, aç böyle bir aç bir ellerini ha.
Dualarınızı bekliyorum.
Bence dua etmeyin de yenilsin. Woohoo! Ben kazandım. Ben kazandım.
Bozma, kaleyi göstersen bir...
Ben kazandım.
Sen kameramansın, bozma şu kamerayı.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Şimdi kaleye geçeceğiz. Evet. Evet, ikinci seri penaltı atışları sonucunda Yaprak kazanmış oldu. Hileyle, hurdayla kazandılar kızıyla beraber.
Artık oynamayalım. Dediklerimizi yapalım. <laughs>
Hayır. Üçüncü seri penaltı atışlarına geçiyoruz. Bu sefer kalede arkadaşlar karşılıklı duracağız.
Evet.
Ne ona hile olsun ne bana hile olsun. Ben penaltı atışlarını atarken de o da gözleri açık ve birebir atışları yapacağız. Çünkü kazanırsam evde yalnız bir hafta sonu, kaybedersem bir ayakkabı bana çok koyar arkadaşlar. Evet, topu alalım orta sahaya. Şimdi penaltı atışlarında annene yakın ol. Annen konuştuğu zaman duysun. Hayır, kapatmıyorum.
Niye?
Evet, annene yakın ol. Bu tarafa gel Öykü, annene.
Biraz daha gel anneciğim.
Evet. Anne sağ. <laughs> Anne sağ. Gol, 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 gol.
Anne gel, atacağın yeri söyleyeyim. Sol. Ah be. Anne bir tane ben vurayım mı? Anne sol. İşte bu. İşte bu.
Arkadaşlar eşim üçte iki yaptı. Benim üçte üç yapmam lazım. Bayağı işim zor. Evet, Yaprak kaleye ilk defa geçiyor. Alalım bakalım.
Evet arkadaşlar.
Oo, Yaprak montu da çıkarttı. Yakın detay ya.
Anne dediğim yer.
Evet. Gelmez gelmez. Korkma.
Gelmez. Anne dediğim yer. Anne dediğim yere attı adam ya.
Bir de bir.
Anne. Anne. Hadi.
Evet arkadaşlar. İkinci penaltım geliyor.
Hadi anne dediğim yer. Anne atıyor adam, dediğim yerlere atıyor ya. Anne. Anne.
Evet.
Anne.
Arkadaşlar üçüncü penaltı atışı.
Lan iki defa aynısını.
Ya bir bağırma.
Seni atacağın yerlerin hepsini söyledim attı ya.
Bir bağırma, sus sen karışma. Ya çok konuşma, ses bozuyorsunuz bak. Hadi oraya atacağım. Bak oraya atacağım. Daha ne diyeyim arkadaşlar, daha ne diyeyim. Evet Yaprak gel buraya.
<laughs> Hadi ben gidiyorum.
Evet. Öbür tarafa doğru git Poyraz. Evet gel.
Yenilmedin değil mi? Ayakkabımı alacaksın.
Penaltı atışı sonuçlarında evin erkeği, Parodiailesi'nin babası bu yarışı kazandı arkadaşlar.
Ama ayakkabıyı alacaksın değil mi?
Niye alayım arkadaş?
Ama olsun al ama.
Tamam hadi yine eşimin bu büyük desteklerinden dolayı ona ayakkabı alalım.
Onu kazandırdım ya ondan.
Onu bir hikaye durumunda size gösteririz arkadaşlar, alacağımız ayakkabıyı.
Ama bugün alacağız.
Arkadaşlar Parodiailesi'ni seviyor ve destekliyorsanız, bu tarz videoların devamını istiyorsanız likelamayı, paylaşmayı ve bize destek olmayı ihmal etmeyin.
Sizi seviyoruz.
Seviliyorsunuz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere.